Konut fiyatlarından bahsedeceğiz ki uzun süredir zaten gündemimizdeydi. Son günlerde dikkat çekecek kadar yükseldi. Birçok kişi satış fiyatlarını gün gün değiştiriyor. Hatta saat saat değiştiren bile var. Etrafındaki güncel rakamları takip ederek değerlendirme yapıyor. Ancak bu durum alıcıları ciddi anlamda zorluyor.
Ev almak veya kiralamak isteyenler şu günlerde şaşkın. Çünkü mal sahipleri güncel rakamları takip ediyor ve her geçen gün fiyat artıyor. Tabiri caizse herkes birbiriyle yarışıyor.
İnternette birçok kişi kendi fiyatlandırmasını yapıyor. Örneğin yaklaşık 2 hafta önce 595 bin liraya satılan ev şu an 950 bin liradan satılıyor. Hal böyle olunca ev almak isteyen kişiler bu durum karşısında kararsız kalıyor.
Lüks konut uzmanı Nilüfer Kas, sıfır dairelerin ikinci el konut fiyatlarını etkilediğini belirtti.
Satıcılarda şöyle bir mantalite var. Etraftaki daha yüksek fiyatlı olan dairelere bakıp kendi fiyatlarını onlara göre belirliyorlar. Yani birinci el konutlardaki fiyatlar aslında ikinci el konutlardaki fiyatların değerlenmesini sağlıyor ve bir lokomotif olarak fiyatlar ardı ardına yükseliyor.
Yeni ile eski arasında büyük bir fark olurdu. Şimdi hepsini aynı dengelediler. Hiçbir farkını ben göremiyorum.
Ben Alanya'dan geliyorum. Daha önceki sene 350 lira olan daire şu anda 1,5 milyon lira. Bu inanılır değil yani bu.
Fiyatların böyle dalgalı olması işte görsellere böyle yansıdı. Fiyatları artıran da var, satış yapmak için şok indirim yapan da.
Normalde şimdi ben orada mesela atıyorum ön cephede 950'ye yer tutuyorum. Onu millet tutuyor 1.300 1.400 fiyat koyuyor. Yani saçma sapan bir durum.
Her görüştüğümüz alıcı pazarlık isteyince biz de yukarı çektik fiyatını. 750 bin liraydı daha önce fiyatı. 795 bin liraya çektik.
Kaça sattınız?
775.
Tamamen fırsatçılığa çevrilmiş bir durumda.
İstanbul Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Adnan Yeşiltaş, emlak müşavirliğinin önemine dikkat çekti.
Dolayısıyla doğru tahlil, doğru değerlendirme, Ar-Ge'yi yapmak, arz ve talebi dengelemek için emlak müşavirleri çok önemli.
Konut fiyatlarının yüksek olmasında satıcıların gösterdiği direnç etkili oluyor.
İnsanlar daha fazla kazanmak istiyorlar. Daha fazla kazanmak istedikleri için de orada bir direnç noktası oluşturuyorlar. Doğru olan fiyat ekspertiz fiyatıdır. Yani bir uzman görüşüyle alınan fiyattır. Çünkü herkesin istediği fiyatla yola çıkarsak o zaman bir kakafoni oluşuyor ve bugünkü geldiğimiz piyasanın belki bu noktaya gelmesinin en önemli nedeni de her şeyi bir bahane yaparak fiyatları arttırmak isteyen satıcılardır.